Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde Tülay'ın cezaevine girmesini ve cezaevinden çıkmamasını isteyenler ve Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Tülay'ın cezaevine girmesiyle beraber Meltem'in de Yemin dizisinden ayrılmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız bölümlerde Tülay'ın tüm oyunlarının ortaya çıkmasıyla beraber cezaevine girecek olan Tülay ise cezaevinde neler yapmaya başlayacak? Ve Tülay cezaevine girmesiyle beraber Emir ve Gülperi arasında neler yaşanacak? Ve yaşanan bu bölümlerden sonra ise yeni bölümlerde Meltem yüzünden Kemal ve Narin'in başına neler gelmeye başlayacak? Ve yaşanan bu bölümlerden sonra ise yeni bölümlerde yeni karakterler Yemin dizisine dahil olacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Tülay'ın da Meltem'in de artık Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler, kötü karakterleri artık Yemin dizisinde görmek istemeyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Tülay ne kadar cezaevine girse bile arkadaşlar kardeşi sayesinde yine Emir ve Gülperi'ye rahat yüzü göstermeyecektir. Ve ilerleyen bölümlerde Tülay bir şekilde cezaevinden kurtulacak, dışarıda ise yine Emir ve Gülperi'ye rahat vermeyecek fakat yaptığı bu oyunlar yüzünden bir açık daha verecek ve kendi kendine sonunu getirecektir. Sizler de Tülay'ın bir an önce Yemin dizisinden ayrılmasını istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.